Bugün birlikte dip boya yapacağız ve diplerimi siyaha boyayacağız. Benim saçlarımın kendi rengi siyah. yirmi bir yaşından beridir saçlarım beyazlıyor. Bizde genetik. Saç diplerim tamamen gri beyaz ve on beş günde bir saç diplerimi kapatmam gerekiyor. Saçlarım çok hızlı bir şekilde uzadığı için saç diplerim de hemen kendini gösteriyor. Boya karışımını hazırlamadan önce yüzümün etrafına vazelin sürüyorum ki boya bulaşırsa kolay bir şekilde boyayı çıkartabiliyorum. Karışımı en son hazırlamam lazım. Çünkü karışımı hazırladıktan sonra bekletmemek gerekiyor. Tutam tutam boyanın kendi ucuyla saçlarımı ayırarak boyayı saçlarıma uyguluyorum. Boyanın uç kısmı benim işimi çok kolaylaştırıyor. Çünkü onun sayesinde istediğim bölgeden tutam tutam ayırarak bir miktar boya uyguluyorum ve masaj yaparak uygulamak çok önemli. O kadar uzun süredir saç diplerimi kendim kapatıyorum ki on dakikada tamamen saçlarımın diplerini boyama işlemini tamamlıyorum. otuz dakika boyayı saç diplerimde bekletiyorum. Sonrasında kutunun içinden çıkan şampuan ve kremle saçlarımı tamamen temizliyorum. Boyanın performansını çok beğendim. Saçlarımın uçlarını boyamadığım için dipleriyle uçları arasında bir renk farkı, bir renk geçişi ya da değişik bir ton olmuyor. Homojen bir şekilde siyah, doğal siyah saçıma kavuşmuş oluyorum. üç ayda bir boyamı değiştirmeye de özen gösteriyorum. Şampuanlara alışır gibi alışıyor ve ilk performansını maalesef göremiyorum. Bazı ciltlerde bazı boyalar alerji yapabiliyor. Mutlaka boya işlemine başlamadan önce alerji testini de yapmanızı tavsiye ederim.